Tomya TV'den herkese merhaba. Ben Tomya Teknoloji'den Gizem Şimşek. Günün önemli haberleriyle sizlerleyim. Elon Musk, ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na bildirilen rapora göre Twitter'ın %9.2'lik hissesini satın aldı. Tüm zamanların en iyi boksörlerinden Mike Tyson, Binance NFT pazaryeri aracılığıyla bir Mystery Box NFT koleksiyonunu başlattı. İngiltere Maliye Bakanlığı ödeme aracı olarak kullanılan belirli stabil coinleri düzenlemek için yasa çıkarmayı planladıklarını belirtti. Kripto para ATM operatörü Bitcoin of America, kripto para listesine Shiba'yı dahil etti. Intel, Blockscale olarak isimlendirilen ikinci nesil Bitcoin madenciliği çipinin piyasaya sürüldüğünü duyurdu. Teknoloji devi bugün yaptığı açıklamada yeni çipin daha fazla enerji verimliliği sağlayacağını belirtti. TechCrunch haberine göre önde gelen kripto varlık alım-satım platformu FTX, Hintli oyun firması Mobile Premier League'e yatırım yapmak için görüşmelerde bulunuyor. Avustralya merkezli market zinciri On The Run, yakında Güney Avustralya ve Victoria eyaletinde bulunan 170 şubesine kripto ödemelerini kabul etmeye başlayacak. Otomatlardan ödeme yapılmasına izin veren bir mobil ödeme çözümü olan PayRange, kripto para birimlerini kabul etme özelliğini ekledi. Çin Halk Bankası, Dijital Yuan pilot programını 11 şehre daha genişlettiğini açıkladı. Farklı Twitter hesaplarından paylaşılan Storj ve Google işbirliği ile ilgili haberlere ekipten açıklama geldi. Storj ekibi yaptıkları açıklamada haberin yalan olduğunu doğruladı. Kısaca piyasaya bakacak olursak, Bitcoin 44.300 desteğini test ettikten sonra yükselişini sürdürüyor. BTC'nin 44 ve 48 bin bölgesinde izleyeceği yatay hareket, altcoin'lerde gördüğümüz pozitif ayrışmanın devam etmesini sağlayacaktır. Ethereum 3500 ara direncini test etmeye devam ediyor. Bu bölgenin aşılması piyasadaki olumlu beklentiyi arttıracaktır. Fiyat 3200 altına düşmediği sürece pozitif görünüm devam edecektir. Daha fazlası için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, müşteri temsilcilerimizden bilgi alabilirsiniz. Hoşça kalın.